Merhamet verir. Temiz bir tarih.
Torosların yüksek dağını aşamadım. Sarıpınar yaylasında yaylayamadım. Yörüklerden bir kız sevdim. Fakirim diye alamadım. Gözün kör olsun fakirlik.
Şu yaban diyarda benim bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim.
Ee, Aydın'dan aslımızın türeyip Mut'tan Çukurova'ya yayılan Köselerli Yörüklerinin e, birleşip tanışma açısından orta nokta olan Erdemli'nin Sarıpınar Yaylası'nda her yıl e, tanışma, kaynaşma etkinliği düzenlemekteyiz. Bu etkinlik ise giderek büyümekte ve biz de sevinçle yapmaktayız. Ee, geçmiş kültürlerimizi geleceğe taşımaktır en büyük amacımız. Yörük kültürlerini gelecek nesillere tanıştırma açısından böyle bir etkinliği yapmaktayız.
Erdemli Köselerli yörüklerindeniz. yetmiş dört yaşındayım ben. Keçiyle koyunla uğraşıyoruz. Çocuk yaşımdan beri buradayım. Bu şenlikleri de çok güzel buluyoruz. Geçmişlerimizi hatırlıyoruz. Birbirlerimizi tanıyoruz. Çok güzel buluyoruz.
Efendim Erdemli'deyiz. Erdemli tabi sadece denizden, sahilden ibaret değil. Erdemli'nin bir de Toroslar yüzü var. Şu anda iki bin beş yüz rakımındayız. iki bin, iki bin beş yüz rakımda insanlarımız burada ciddi bir üretim yapıyorlar ve Erdemli küçükbaş hayvan üretimi açısından Mersin'in en, e, potansiyeline, Mersin'in en büyük potansiyeline sahip bir konumda. Hayvan üretiminde gerçekten ciddi bir potansiyelimiz var. Bu da hem, e, ailelerimizin, e, bütçesine katkı sunuyor, hem de ülke ekonomisine çok ciddi katkı sunuyor.
Geçmişi olmayanın geleceği olmaz. Bu düşünceyle biz derneklerimiz aynı eskiden Kuvayi Milliye'nin dediğimiz bugün o ruhu bugün Yörük Türkmen dernekleriyle canlandırıyoruz.
Üyelerimizi, dernek yönetimlerimizi sahneye davet ediyorum.